Yeah. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Leon. Ne haber lo? <laughs> Arkadaşlar, çekecek video bulamıyorum ama bildiğiniz gibi geri döndük. Neyse, kaç kere diyorsak artık. Ah, artık videoya geçelim en iyisi. Aşağı! Şimdi yenelim. Şöyle girelim arkadaşlar. Siz de like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri açın bakalım. Ben yetenekli Leon. Neyse. Şöyle boss'a hazar hasana konuşamadım ke dum ke ke dum ke. Ananın nikahı, sen kimsin la? Aa! Neyse. Şöyle oh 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 oh. Ne oluyor lan yine? Gel bakalım. Şöyle arkadaşlar, <laughs> buradan gezeceğim. Şöyle bakalım. Ya ya ha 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 ha. Şöyle boss'a vuralım arkadaşlar. Bu arada yeni ananın nikahı, oha. Aa, şimdi sıçtık sıçtık. Vuramıyorum. Olamaz, hasar yemiyor. Ne yapacağız lo? Neyse, şunlardan falan filan yapacağız. Of, ben öldürecektim ama ya. Oh, oh, oh. Hayır. Ya öldüm ya. Of, nasıl ölürüm ya. Neyse. Şöyle gidelim. Ha, boss. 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 Olamaz. Olamaz kankim. Ulan Squeak. Beni sinir etme dostum. Çıldıracağım ya. Neyse. Gel lan buraya. Ya ya ya. Şöyle. Aa! Öldü işte bu. Ananın nikahı. Lütfen. Abi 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 abi, abi, abi. Ah ha ha ha. Öldürdük onu arkadaşlar. Şimdi şu Brock'u da temizleyelim. Wee. Wee wee. <laughs> Adamı öldürdüm. Oh yeah. Çok yetenekliyim arkadaşlar. Bakın. Bakın şimdi. Hop. Uf, ne biçim öldürdüm be. Bak, öldürdüm de maç bitti be. <laughs> Oğlum, 5 kupa ne ya? Neyse, canınız sağ olsun. Kim bilir. Ray ray ray. Ray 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 ray. Şimdi savaş topuna girelim arkadaşlar.
Hey.
Hey, bana bak ulan Leon. Ben gideceğim. Ben Mortis. Savaş topunda en iyi ben olurum ulan. Tamam mı? Şöyle kostümümü de aldım. <laughs> Beni kimse yenemez. Bunu kafana sok ulan. Dur şöyle son gelen kostümümü alayım. <laughs> Beni kimse yenemez. Neyse. Şöyle eski sesime geri döneyim.
Evet arkadaşlar, şimdi onu öldüreceğiz. Bunda en yetenekli ben olurum. Gel lan. Beni kandıramazsın. Asıl ben en çok iyi yetenekliyim ulan. Beni kimse yenemez. Tamam mı ulan? Ha ha ha. Şöyle alırım topu ha. Hop. <laughs> Şöyle hadi gelin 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 alın topumu ha. Oğlum öldürsenize lan şunları. Bakın. En yetenekli benim. Olamaz. Öldüreceğim seni. Ah, işte bu. Ve golü de yapıştıralım arkadaşlar. Ve golü yapıştırdık. Golü yapıştırdık. Oha Mortis, ne yaptın be? Ya Leon, en yetenekli kimmiş bakalım? Oo, çok iyiyim be. Hadi bakalım golü atak. Hadi Nani. Ver bana topu. Ben atarım golü. Oo, no, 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 no. Şöyle ulti kastık. Şöyle bunu da öldürelim. Ha! Al sana. Hemen. Yes! Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben daha çok yetenekliyim. Oh yeah. Oh yeah. Ulan Mortis, tabi son kostümünle. Lan ben de son kostümümü alayım da go gör dostum. Hadi bakayım. Şimdi senin var ya ben. Küfür etmeyi sevmem ama neyse. Küfür etmeyeyim. Şöyle gelin bakalım lan. <laughs> Daha oynamayı bilmiyorlar arkadaşlar. Şöyle. Evet, görünmez olduk arkadaşlar. Şimdi şöyle gidelim bakalım.
Olamaz. Topu tuttu. Topu tuttu. Şöyle görünmez oldum. Oh yeah. Bu kadar yetenekli olmamın bir sebebi var dostum. Çünkü benim adım Yetenekli Leon. Hem de doğuştan. <laughs> Botlar bakın, trick shot attım lan. Hadi tutsana Colt. <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar? Bir de Edgar'mış. Edgar'mış mış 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 mış. En yetenekli olan benim. En güçlü olan benim ulan. Ulan. Ulan bana bak lan. Sen beni yenemezsin. En güçlü olan benim. Bak şimdi nasıl kazanacağım. Şöyle kostümümü de aldım. Bak şimdi senin var ya ben. Neyse bakın şimdi arkadaşlar, ben yeneceğim onu. Şimdi görecek o. Bakın. Colt Pro'su. Yani zaten Colt Pro'yum ama. Ananın nikahı. Oğlum hayır. Hayır ya. Yedik golü, bu ne? Çok da yetenekli değilmişim ama. Yeneceğim. Yeneceğim sizi. Hepinizi yeneceğim ulan. Olamaz, çok noobum. Şöyle. Al bakalım sana. Hayır. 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 Hayır abi. Hayır ya, yenildik. <laughs> Yenildik ya. Şimdi sevgilimi size söyleyeyim de görün. <laughs> Aşkım. Ne oldu aşkım, niye ağlıyorsun? Ah, yenildim ya. Yendiler beni. Ve şu an Leon ve Mortis benimle dalga geçiyorlar. Ha, noob, noob, noob Mortis, pardon. Noob Colt, kolsuz ya. <laughs> Aynen, kolun yok lan salak. <laughs> Görüyor musun nasıl dalga geçiyorlar ya? <laughs> Ağlama aşkım, ben şimdi onların ananı süle ah neyse. Şimdi ultimin tadına baksınlar da göreyim. Şöyle futbol olmasın. Futbol sevmem.
Hangi kostümü? Ha bak, bu çok iyi. Bak şimdi onları nasıl yeneceğim arkadaşlar. Sevgilimin intikamını geri alacağım. Kimse bana karşı koyamaz. Şöyle al bakayım. Ha! Arkadaşlar, beni kimse yenemez demiştim. Şimdi şurada bir Sprout var. Şu an pusuyorum. Evet, aldım topu. Şu an şöyle. Olamaz. O zaman ananın. Ah, ne yapacağız ya? Çabuk gidin oraya. Of. Ah. Hemen al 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 al. Lan ben senin var ya. Ben kimi öldürmeyeyim ya. Hayır. Öldüm ya, neyse. Atarlar golü. Atamazsalar da ben atarım. Evet, gördüğünüz gibi attılar. Ha. Şimdi şöyle ana. Gel bakalım Rosa Efendi. Rosa Hanım. Ha, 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 ha. Olamaz. Hayır. Oo, çok iyi. Aman anne ya. Ne yaptın sen? Golü nasıl atacağız ya? Evet, şöyle atacağız. Gördüğünüz gibi en yetenekli benim. Ve sevgilimin intikamını almış oldum arkadaşlar. Yay! Evet, bu videoda öğrendiğiniz şey arkadaşlar ne biliyorsunuz mu? Kimseyle dalga geçmeyin. Yani ne demişler? Gülme komşuna gelir başına. <laughs> En yetenekli olan benim. Kendinizle gurur duyun arkadaşlar. Kimseye ezdirmeyin kendinizi. Ve kimseyle de dalga geçmeyin. Yoksa başınıza aynısı onun gelir.
Evet arkadaşlar, Leon, pardon, Shelly haklı. Kimseyle dalga geçmeyin. Sonra da o pro çıkar. <laughs> Neyse, videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bye bye.